Merhaba küçüğüm, nasılsın? İyi misin? Evet, hepinizle görüşüyoruz. İyi olduğunuzun haberlerini alıyorum. Çalışmalarınıza çok güzel devam ediyorsunuz. Gurur duyuyorum sizinle. Evet, bugün 1 Mayıs 2020 Cuma günü ödevimizin birinci bölümüne başlıyoruz. Türkçe ders kitabımızda bir metin vardı. Hepinizin, çoğunuzun ilgisini çekecek bir metindi. Bugüne hazırlık olarak metni okuyup olarak geldiniz, oturdunuz zaten. Evet, başlayalım mı bakalım? Hazırlık sorusu ne diyor? Ülkemizde ve dünyada futbol çok seviliyor. Sizce bunun nedenleri neler olabilir? Sizce dediği için ne yapıyoruz? Herkes kendi düşüncesini, kendisine göre olan düşünceyi yazıyor. Çünkü sizce o demek. Geldik metni okumaya. Gerçek bir meslek. Futbolcu olmak da gerçek bir meslek sahibi olmak demektir. İyi bir futbolcu olmak için düzenli olarak antrenman yapmak gerekir. Çocuklar zaten bu hayattaki her şey için geçerli değil mi? Bir şeyi iyi yapmak için tekrar etmeliyiz, çalışmalıyız. Çalışmadan hiçbir şey olmaz. Evet. Futbolcular nasıl antrenman yapar? Futbolcular paslaşarak, şut çekerek ve çalım hareketlerine çalışarak antrenman yaparlar. Futbolcular para kazanır mı? Futbolcular para kazanır. Hatta iyi futbolcular çok para kazanır. Futbol kulüpleri iyi futbolcuları takımlarında oynatmak için çok yüksek ücretler öder. Bir futbol takımının kaç antrenörü vardır? Bir futbol takımının bir antrenörü ve birkaç yardımcı antrenörü vardır. Kaleciler için ise özel bir kaleci antrenörü bulunur. Burada şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Birkaç. Bakın, birkaç birleşik yazılır. Bunu hiç unutmayın. Bir şey ayrı, birkaç birleşik yazılır. Antrenman yapmak önemli bir iş midir? Evet, hem de çok. Futbol oyuncular için bir tutkudur. Fakat aynı zamanda bir meslektir. Futbolcular mesleklerine çok önem verirler. Antrenörün görevi nedir? Futbolcuların antrenmanlarda nasıl çalışacaklarını ve maçlarda hangi taktikleri uygulayacaklarını antrenör belirler. Ayrıca her maçta sahaya çıkacak 11 futbolcuyu antrenör seçer. Bu metni Jean-Michel Billiot diye birisi yazmış ve Güçlü Özkök Türkçe'ye çevirmiş ve metinde kısaltılmış olarak kitabımızda yer almış.
Şimdi birinci etkinliğe geldik. Aşağıdaki kelimeleri görsellerinden de yararlanarak anlamlarıyla eşleştiriniz. Hepsini bir arada görmek için sayfayı biraz küçültüyorum. Ah, yanlışlıkla çizdim. Evet. Hepsini görüyor muyuz? Görüyoruz. Şimdi görsellerin yazılarını okuyalım. Antrenman, paslaşmak, şut ve antrenör. Futbolda bir oyuncunun topu kaleye sokmak için ayağıyla yaptığı sert ve hızlı vuruş. Bu neydi çocuklar? Kalem. Hızlı, sert ve hızlı vuruşa şut diyorduk galiba, değil mi? Siz şu an benden önce soruları cevapladınız eminim. Spor takımlarını çalıştıran kimse antrenör. Herhangi bir konuda hazırlık, antrenman. Aslında biz de şimdi okulların açılmasına antrenman yapıyoruz. Bazı top oyunlarında oyuncuların topu birbirine ayağıyla veya eliyle aktarması. Ama futbolda elle aktarmak yasak değil mi? Çünkü futbol, foot ayak topu demek. Voleybol el topu demek. Evet. Geldik 246. sayfaya. İkinci etkinliğe. Aşağıda futbol ile ilişkili kişilerin görselleri verilmiştir. Metinde geçen kişilerin olduğu görselleri işaretleyiniz. Burada neye dikkat edeceğiz? Sadece metinde geçen kişileri işaretleyeceğiz. Bu düdük değil mi buradaki çocuklar? Hakem, kaleci, sağlık görevlisi, futbolcu, taraftar ya da seyirci, kaleci buymuş. O zaman bu kim? Antrenör mü? Evet, antrenör. Top toplayıcı, taraftar ve sürücü, futbol takımlarını stada götüren kişi. Şimdi metinde olanlar kimlerdi? Metinde yer alan kişiler. Hakem yoktu değil mi? Antrenör vardı. Futbolcu vardı. Kaleci de futbolcu. Diğerleri metinde geçmiyordu. O yüzden bunları işaretledik. Geldik üçüncü etkinliğimize. Aşağıdaki soruları metne göre sözlü olarak cevaplayınız diyor. Yani yazmayacağız, sözlü olarak cevaplayacağız. Peki ne yapalım biliyor musunuz? Bu soruları siz bugün birbirinizi arayın bence, arkadaşlarınızı arayın ve bu soruları birbirinize sırayla sözlü olarak sorup cevaplandırın. Ne dersiniz? Metni iyice okuduktan sonra hem de birbirinizle konuşmuş olursunuz. Evet, öyle yapalım.
Şimdi bunun için bir slide hazırladım. Oraya geçiyoruz. Dördüncü etkinlik. Metinde geçen aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlılarını yazın. Bulduğunuz kelimeleri birer cümle içerisinde kullanınız. Nelermiş kelimeler? İyi, çok, yüksek, var. Zıt anlamlı ne demek? Tam tersi olan demek. O zaman iyinin zıt anlamlısı kötü, çok, az, yüksek, alçak, var, yok. Şimdi bu kelimelerle cümle kurmamız gerekiyor. Bunu da herkes istediği cümleyi kuracağı için size bırakıyorum. Geldik noktalama işaretlerine. Aşağıdaki cümlelerde parantez içine uygun noktalama işaretlerini koyun. Ülkemizin dört büyük futbol takımı Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'dur. Şimdi burada takımları saydığı için ne yapacağız? Virgül, virgül, Trabzonspor dur. Özel isim Trabzonspor. O zaman ayıracağız değil mi kesme işaretiyle? Şuna dikkat ediyoruz. Kesme işareti kullanırsak satır sonunda, satır sonuna sığmayan kelime için kısa çizgi kullanmayız. Yani şimdi burada kesme işareti var. Kısa çizgi koymuyorum. Sonuna da ne koyuyorum? Nokta. İkinci cümle, sence Süper Lig'de bu sene hangi takım şampiyon olacak? Süper Lig özel isim, ek almış, eki ayırıyoruz. 1. Bu sene hangi takım şam, satır sonuna sığmamış, kısa çizgi, olacak soru soruyor, soru işareti. Dün geceki maç bir harikaydı. Burada bir düşünce belirtiyor, nokta. Bu sene bizim takım bütün takımları yenecektir, nokta. Aşağıdaki bilgileri sevdiğiniz bir futbol takımına göre doldurun. Sevdiğiniz bir futbol takımı yoksa şehrinizin futbol takımlarından biriyle ilgili edindiğiniz bilgileri yazın. Burada herkes kendi sevdiği takımı yazacak. Ben Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş'a göre dolduruyorum. Takımın adı Beşiktaş. Faaliyet gösterdiği şehir İstanbul. Kısaltması BJK yani Beşiktaş Jimnastik Kulübü. Forma renkleri loy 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 siyah beyaz. Takımın lakabı veya maskotu Kara Kartal Oley. Şu anki antrenörü Sergen Yalçın. Futbolculardan birkaçının adı, ben iki tane yazdım çocuklarım. Gökhan Gönül ve Caner Erkin'i yazdım. Evet, siz de kendi tuttuğunuz takıma göre yazacaksınız. Geldik bugünkü etkinliğe. Geçen gün ne yazmıştınız? Kendinizde en beğendiğiniz 5 özelliği yazmıştınız. Şimdi de bugün başkaları senin hakkında hangi güzel sözleri söylüyor? İstediğin bir kağıda, defterine, istediğin şekilleri yaparak bir düşün bakalım. Senin hakkında güzel sözler söyleniyor. Hepimiz güzel sözler söylüyoruz. Kimler ne diyor? İstediğin kadar yapabilirsin. Ödevimizin birinci bölümü bitti. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.